Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sunar.
Efendim haftanın ilk iş gününün Bakış programına hoş geldiniz. Ee, stüdyomuzda Ergo Emeklilik ve Hayat Genel Müdürü Sayın Recep Akkaya bizlerle birlikte. Ee, konumuz bireysel emeklilik sistemi. Sistem malum haliniz bir Ocak iki bin on üçten itibaren tamamıyla değişti. Devlet katkılı sistem başladı. Artık eski sistemin tüm özellikleri de ortadan kalktı. Devlet katkılı sistemle birlikte sistemin, bireysel emeklilik sistemin içeriği de çok ciddi değişiklikler yapıldı. Hem mevcut sistemdeki katılımcıları çok yakından ilgilendiren değişiklikler, hem de sisteme yeni girecek olan kişileri yakından ilgilendiren değişiklikler oldu. Ee, Bakış programında e, biliyorsunuz sık sık, özellikle izleyenler için söylüyorum, sık sık bireysel emeklilik sistemindeki bu değişiklikleri gündeme getiriyoruz. <clears throat> Bundan sonra da getirmeye devam edeceğiz. Çünkü e, bir Ocak'ta başlamasına rağmen yaklaşık bir yuvarlak hesapla bir ay ya bulmasına rağmen hala sistemin çok net anlaşılmadığını, e, birçok insanın kafası sistemdeki kişiler için de geçerli, yeni girecek kişiler için de geçerli birçok kafalarda soru işaretleri olduğunu görüyoruz. O yüzden de Bakış programında bundan sonra da arada bir sık sık bireysel emeklilik sistemini sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Efendim programımızı izleyenler biliyorlardır ama e, yani ilk kez e, bizi seyredenler için söyleyelim. Biz sadece e, bir iki soru soruyoruz konuğumuza ama ağırlıklı sizlerden gelecek bireysel emeklilik sistemiyle ilgili merak ettiklerinizi e, bize ulaştırıyorsunuz. Biz de konuklarımıza soruyoruz. Canlı yayında anında kafanıza takılan sorulara e, cevap bulmuş oluyorsunuz. E, bakış yazıyorsunuz. Bloomberg, bakış et bloomberg h t nokta com bize ulaşacağınız e-mail adresi. E, radyodan dinliyorsanız e, S M S'le de cep telefonu üzerinden de bize soru iletebilirsiniz. E, süremiz el verdiğince cevaplandırmaya çalışırız. Bakış yazıp boşluk bırakıyorsunuz. Mesajınızı on yirmi bire gönderiyorsunuz. Twitter üzerinden de soru alıyoruz. E, Twitter adresini arkadaşlar ekranın altında sürekli tutuyorlar zaten. E, sorularınızı sorabilirsiniz. E, süremiz el verdiğince dediğimiz gibi cevaplarınızı da e, vermeye çalışacağız. Hoş geldiniz Sayın Akkaya.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Önce biz bir başlangıç yapalım. Sonra biraz sonra zaten izleyiciler merak ettiklerini sormaya başlıyorlar.
Yapalım. Memnuniyetle.
Ee, şimdi sistem bir Ocak'ta başladı. Ee, yirmi günü, yirmi beş günü devirdi neredeyse. Şimdi merak edilen konuların başında şu var. Hani birçok konu merak ediliyor ama şimdi artık hani biraz da değişiklikleri kanıksamış, öğrenmiş kişiler şunu söylüyor. Devlet katkısı hesaplara ne zaman yatmaya başlayacak? Bu konuda bir bilgi var mı?
Var.
Buyurun.
De, gerek yeni giren katılımcılar için, gerek ise eskiden beri sistemde olan katılımcılar için bir Ocak iki bin on üç itibariyle ödenen her yüz T L için devlet yüzde yirmi beş katkıda bulunuyor. Hı hı. Bunun da limiti var. Bunun limiti asgari ücret yıllık brüt tutarı kadardır. Yani bir katılımcı bir Ocak'ta on iki bin lira, asgari ücretin brüt tutarını bin lira kabul edersek yıllık tutarı on iki bin lira yapar. on iki bin lira bireysel emeklilik sistemine katkı payı ödediği takdirde devlet de onun adına bunun yüzde yirmi beşi olan üç bin lira katkıda bulunuyor.
Peki.
Katılımcı bunu bir seferde alabilir veya her ay taksit taksit ödeyip on iki bin lirayı doldurana kadar, yani devletin vereceği üç bin lirayı doldurana kadar bir yıl içinde hı hı. tamamlayabilir. Bu her yıl için e, limit asgari ücretinin brüt, e, brüt e, yıllık tutarı kadardır. Şimdi bir Ocak'ta hak edilen yüzde yirmi beş devlet katkısı vatandaşın şu anda cebinde değil ama cebinde gibidir. Çünkü e, şirketler bu müşteri bilgilerini henüz E G M kanalıyla hazineye hazır hale getiremediler. Hı hı. Bu ay içinde, en geç Şubat ayı içinde emeklilik şirketleri bu altyapılarını tamamlayıp bu bilgileri e, E G M kanalıyla hazineye, maliyeye bildirecekler ve Mart ayında birikmiş olarak Ocak, Şubat, Mart ayları devlet katkı payı katılımcıların hesabına yatırılacaktır.
Ondan sonra yani sistem oturdu.
Ondan sonra da periyodik şekilde, sistem oturduktan sonra da periyodik e,
O periyot nedir Recep Bey? Yani aylık mıdır? Ben mesela Ali Babacan'ı dinlediğimde Ali Babacan biten ayın e, devlet katkısı hemen kişilerin hesabına aktarılacak demişti basın açıklamasında.
evet, evet aktarılacak ama e, şu da var, diyelim ki e, Nisan ayındayız, otuz Nisan oldu.
Öyle mi?
otuz Nisan günü bu katılımcı bilgilerin tamamının bir seferde e, verilmesi söz konusu olamayacağı gibi e, bu e, bir aylık bir e, gecikme ile gerçekleşecektir.
Yani bir ay sonra kişilerin hesabına yatırılmaya başlayacak.
Evet, bir ay sonra olacaktır. Evet.
Peki biz açılışı yaptık. Sorular da gelmeye başladı. Mustafa Bey soruyor. Devlet katkısı nasıl nemalandırılacağı belirli mi? Katılımcının, katılımcının toplamda yüz yirmi beş T L'nin nasıl nemalandırılacağı yetkisi yok mu?
Var. Hı hı. Şöyle var. Ee, şimdi bireysel emeklilik şirketlerinde değişik riskleri içeren e, bireysel emeklilik fonları vardır.
Hı hı.
E, kamu kağıtlarını içeren fonlar, e, hisse senedini içeren fonlar, e, euro ve e, doları içeren e, döviz fonları gibi. Şimdi katılımcı kendi ödediği katkı payını bu fonlardan herhangi birine veya birkaçında Değerlenmesini isteyebilir.
Hı hı.
Devlet katkısı için ise devlet katkı payının değerleneceği iki tane fon kurulacaktır.
Hı hı.
Ee, devlet katkı payları bu fonlarda e, tutulacak, bu fonlarda nemalanacak. Bu fonları da yönetecek olan portföy yönetim şirketleridir.
Yüzde yetmiş beşini galiba devletin çıkardığı, e, yani devlet nereye yatırılacağını öneriyor değil mi Recep Bey? Devlet katkısını.
Ee, devlet, devlet şunu istiyor. <clears throat> Ee, devlet katkı payının getirisi hiçbir şekilde enflasyonun altında olmamalı.
Hı hı.
Devletin önem verdiği konu bu.
Hı hı.
Yani e, devlet katkı payının nemalanacağı fon hisse senedi ağırlıklı bir fon olmayacaktır.
Peki yani <clears throat> şu mudur? Belli miktarını, yani benim bildiğim kadarıyla yüzde yetmiş beşini devlet zaten hazine bonosu, devlet tahvili ki oraya yatırılacak.
Evet.
Geri kalan yüzde yirmi beşini kişiler kendileri belirleyebilecekler mi?
Ee, orada henüz bir kesinlik yok.
Yok.
Bu ay içinde yönetmeliğin çıkmasını bekliyoruz ama temel prensip şu. Devlet burada müşteriyi koruyor.
Hı hı.
Ee, benim ödediğim katkı payının getirisi enflasyondan az olamayacak şekilde ey emeklilik şirketi fonunu kur, ey portföy şirketi bu fonu yönet diyor.
Ha.
Olayın özü bu.
Peki e, devam ediyoruz. E, tabii iki tarafa birden bakıyoruz hem S M S'e. Yıllık peşin on iki bin T L yatırmak mı avantajlı, aylık bin T L yatırmak mı avantajlı diye soruyor bir izleyicimiz. E, devlet güvencesinden en iyi şekilde yararlanabileceğimiz başka bir seçenek var mıdır?
Ee, yıllık on iki bin peşin yatırmak ve bunu da mümkün olduğu kadar önce yatırmak tabii ki daha avantajlı.
Hı hı.
Para ne kadar erken yatırıma giderse getirisi o kadar çok olur. Para ne kadar yüksek e, yatırıma giderse e, bunun da getirisi o kadar çok olur.
Bir de Recep Bey, tabii burada şöyle bir şey var. Yani kişiler e, şu anda yıllık devlet katkısı e, işte hesabı, asgari ücret hesabına baktığımızda e, maksimum üç bin lira diyoruz.
Evet.
E, ve bazı kişiler de işte Ocak ayında on iki bin, üç bin lirayı alabil, yani üç bin lira devlet katkısını alabilmek için on iki bin lirayı yatırıyorlar.
Evet.
Şimdi aslında e, asgari ücret bir Ocak bir Temmuz arası için mevcut şu andaki durum üç bin lira değil mi?
Evet.
E, Temmuz birden Aralık sonuna kadar artacak asgari ücret.
O artıştan da katılımcı faydalanacak.
Faydalanacak. Yani belki belki bir Temmuz'dan sonra bu katkı, devletin ödeyeceği katkı e, üç yüze gelebilir.
Faydalanacak.
üç bin yüz liraya gelebilir değil mi?
Bir, evet, evet.
üç bin yüz elli liraya gelebilir.
Yani bir yılın sonundaki e, asgari ücret brüt tutarı ne ise katılımcı onun yüzde yirmi beşinden faydalanacaktır.
Dolayısıyla evet. Yani dolayısıyla hani bir Ocak'la bir Temmuz arası yatırmak biraz daha avantajlı gibi gözüküyor değil mi?
E, bir Ocak, iki Ocak, üç Ocak'ta yatırmak daha avantajlı görünüyor.
Daha avantajlı.
Diyelim ki asgari ücret Temmuz'da yüzde yirmi arttı.
<laughs> Ya diyelim ya çok hani <laughs> biraz e,
Çok diye diyelim. Diyelim. Çünkü seksenli doksanlı yıllarda bunlara e, alıştık biz.
olabiliyordu ama burada.
Aradaki fark e, genel katılımcının hakkı, hakkıdır.
Peki e, bir izleyicimiz şöyle soruyor, e, Bediye Anat, birikimli hayat sigortası ödüyorum diyor, altı yıl oldu, bireysel emekliliğe geçebilir miyim? Hayat sigortasından bireysel emekliliğe geçiş hala var mı?
Ee, onun süresi doldu.
Hı hı.
Şu anda birikim hayat sigortalarından bireysel emeklilik sistemine kazanılmış haklarıyla beraber geçiş hakkı bulunmamakta.
Peki e, bu soru bize çok geliyor aslında. E, hem benim yazılarıma geliyor hem de e, programları da geliyor. Peki ne yapabilirler? Mesela böyle bir öneriniz olabilir mi? Siz çünkü eski bir hayat e, şirketi yöneticisiniz ve yani halen de hayat şirketinin zaten yöneticisiniz Ergo'nun da e, hayat konusunda uzmansınız, onu biliyorum. Ya mesela şimdi hayat sigortası olan diyor ki ya bireysel emeklilik şu anda hani bana daha cazip ve avantajlı geliyor ama ikisini birden yaptırmayayım. Mesela şunu önerebilir misiniz? Hayat sigortasındaki birikimini al çık bireysel emekliliğe yatır. Böyle bir öneri yapar mısınız?
Ee, tabii kişinin sahip olduğu hayat sigortası poliçesinin özelliklerine bağlı bu.
Hı hı.
O hayat sigortası poliçesi risk ağırlıklı bir poliçe olabilir. Birikim ağırlıklı bir poliçe olabilir. Karma bir poliçe olabilir.
Hı hı.
Ee, o nedenle e, direkt şunu şöyle e, yapmak faydalı olur demek birazcık e, yanlış olur. E, poliçenin özellikleri burada çok önemli. Ama e, benim tavsiyem şu olacaktır. Ben seksenli yıllardan beri sektörün içindeyim. Hayat sigortalarının tekniği, onun satışı, pazarlaması, Türkiye'deki insanlarımızın ihtiyacını gayet iyi anlayabiliyorum, tanıyabiliyorum. Eğer kişi gelecek için birikim yapmak istiyor ise, tasarruf yapmak istiyor ise şu anda bireysel emeklilik sistemi, bireysel emeklilik fonları katılımcı için çok caziptir. En cazip noktası devlet tarafından sağlanan yüzde yirmi beş e, devlet katkısı.
Devlet katkısı.
İkincisi bireysel emeklilik fonlarının getirisi bu hızlı rekabet içinde e, enflasyonun çok çok üzerinde. Örnek vermek gerekirse ben kendi şirketimin iki bin on iki senesindeki fonların durumuna baktım.
Hı hı.
Mesela e, büyüme amaçlı hisse senedi emeklilik yatırım fonunun getirisi iki bin on iki senesinde yüzde altmış bir gerçekleşmiş.
Hı hı.
Gene e, büyüme amaçlı esnek emeklilik fonunun getirisi yüzde yirmi sekiz gerçekleşmiş.
Hı hı.
E, gruplara yönelik esnek emeklilik fonunun getirisi yüzde yirmi dokuz olmuş. E, gelir amaçlı esnek emeklilik yatırım fonu yüzde on beş. E, gelir amaçlı kamu borçlanma araçları, devlet tahvil hazine bonosu, emeklilik yatırım fonunun getirisi yüzde on dört.
Hı hı. E, likit fonun getirisi yüzde yedi. Sadece dövize endeksli fonların getirisi, euroya endeksli ve dolara endeksli fonların getirisi yüzde üç civarında kalmış.
Yani iyi bir getirisi var.
İyi bir getirisi var.
Buradan onu anlıyoruz.
Fakat katılımcıların şunu da bireysel emeklilik sisteminde takip etmeleri gerekiyor. Ben hangi fonu seçtim? Şu anda hangi fondayım? Ve önümüzdeki günlerde piyasanın durumuna göre hangi fonlara e, geçiş yapmalıyım? Bugün e, büyüme amaçlı hisse senedi e, emeklilik yatırım fonlarının getirisi yüzde altmış bir gerçekleşmiş. Bu bir ömür boyu böyle gerçekleşecek değil.
Değil tabii.
Belki de önümüzdeki günlerde ki e, bunu hiç kimse temenni etmez. Borsa bugünkü seksen bin lira seviyesinden altmış bin lira indiği takdirde bu fonların getirisi de e, ters olabilir. Bir başka fonun getirisi iyi olabilir. Yani katılımcı yılda altı kez fonlarını değiştirebilmeli.
Değiştirebilir, değiştirsin diyorsunuz.
Evet. Yani bireysel emeklilik sisteminin özünde yatırabildiğin kadar katkı payı yatır ve devletin de dest-, e, katkı payı desteğini al. Sonra bu e, paraların hangi fonlarda değerleneceğini iyi bil. Yılda altı kez bu fonlar arasında geçiş yap. Ha, şayet emeklilik şirketinin fon getirisinden, hizmetinden, seni bilgilendirmesinden memnun değil isen gerekirse emeklilik şirketini değiştir. Çünkü çok esnek bir sistem.
Peki. Peki. Nurcan Öz sorar. Benim iki farklı şirkette bireysel emeklilik sözleşmem var. Bir tanesinden iki bin on dörtte emekliliğim doluyor. on yıl ve elli altı yaş gerekçesiyle. Fakat diğer şirketteki sözleşmemden de e, iki bin on altı yılında emekli olacağım görünüyor. Bilgim dahilinde bir sözleşmeden emekli olursam otomatik olarak hepsinden emeklilik hakkı kazanıyorum diye biliyor.
Doğrudur, doğrudur. Evet, doğrudur.
Ama ben birinden emekli olup diğerinden iki bin on altıda emekli olabilir miyim? Devlet katkısını almaya devam edebilir miyim? Ben bir şey sorayım size Recep Bey. Yani benim iki tane sözleşmem var ise bunlardan bir tanesinde on yıl ve elli altı yaştan dolayı emekli oluyorsam, bir tanesinin süresi işte on yıl olduğu için, bir tanesi de diyelim ki süresi beş yıl.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
on yıl ve elli altı yaş olandan emekli oldum mu beş yıldan da emekli olabiliyor muyum?
Olabiliyorsunuz.
Ve her ikisindeki birikimimi de devlet katkısını da alıp çıkabiliyor muyum?
Alıp çıkabiliyorsunuz.
Peki o zaman Nurcan Hanım'ın sorusuna cevap verelim. E, diyor ki e, ben birinden emekli olup diğerinden iki bin altıda emekli olabilir miyim diye soruyor.
Devam edebilir.
E, devlet katkısını almaya devam edebilir miyim diye soruyor.
Evet.
Aynı şekilde almaya devam edebilir. Peki. Ya sistem esnek diyorsunuz yani.
Esnek.
E, Devlet sizin söyleminiz üzerine söylüyor e, Oktay Bey. E, devlet verdiği katkının enflasyondan az getiri getirmesini istemiyor denildi. Şirketler bu getiriyi garanti ediyorlar mı?
Şirketler bu getiriyi garanti etmek zorundalar.
Hı hı. Kanunen böyle bir zorunluluk var mı?
Ee, kanunda şu var, enflasyonun, enflasyon getirisinin altında olamaz diyor.
Hı hı.
Bu da bir yerde kanun gibi.
Evet, yani bir anlamda o geliyor. Arkadaşlar Twitter'lar gelmeye başladı. İstiyorsanız ekrana verebilirsiniz. iki bin beş Fatih Kahya. iki bin beş yılında sisteme girdim. üç yıl sonra on yılımı tamamlıyorum. Devlet katkısından yararlanacak mıyım?
Şu anda zaten bir Ocak itibariyle devlet katkısından ya- ya- yararlanıyor katılımcımız.
Hı hı. Hı hı. Yani yararlanmaya devam edecekler yani.
Evet.
Peki ee, devlet katkı payı devleti fonlayacak diye bir e, izleyicimiz Twitter üstünden yorumda bulunmuş. Bu A B D'deki dört yüz bir K durumuna düşer mi? B E S bitti mi vergilendirme nasıl olur diyor.
Şimdi e,
B E S bitimi vergilendirme nasıl olur diye soruyor.
evet.
Pardon.
E, şimdi bakınız şöyle, e, gerek katılımcının kendi ödediği katkı payı, gerek ise devlet tarafından ödenen katkı payı katılımcının seçtiği fonlarda nemalanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Katılımcı e, bu fonların durumunu, getirisini günün yirmi dört saatinde görebiliyor. Hatta bu fonlar Takas Bank'ta saklanıyor. Katılımcı Takas Bank şifresini de alarak günlük Takas Bank'ta kendi ödediği katkı paylarıyla nerede ne kadar fonu var, tutarı ne kadar, devlet tarafından ödenen katkı payıyla ne kadar fonu var, bunu görebiliyor.
Hı hı.
Yani konu e, devletten çıkmış oluyor. Bu tamamen katılımcının kendi özel hesaplarındadır ve Takas Bank'tadır.
Ee,
Güvence için katılımcı takas şifresini alıp Takas Bank'a girerek kendi ödediklerinin toplamı ne kadardır? Devlet tarafından ödenen toplamı ne kadardır? Bu fonlarını çok net bir şekilde görebilir.
peki. Ee, B E S, B E S bitimi vergilendirme nasıl oluyor? Yani emekli olundu. Çünkü izleyicimizin bir soru da o. Emekli olundu. elli altı yaş on yıl.
Evet.
Emekli olundu. Çıkışta bir kesinti var mı?
Ee, katılımcı on yıldan önce sistemden ayrılırsa hak ettiği toplam paranın getirisi üzerinden yüzde on beş stopaj öder.
on yıldan önce ayrılırsın.
on yıldan önce ayrılırsa getirisi üzerinden. Hı hı. Katılımcı on yılını doldurdu ama elli altı yaşından küçük. Toplam fon tutarı getirisinin, getirisinin altını çiziyorum, üzerinden yüzde on stopaj öder.
Hı hı.
Katılımcı e, on yılını doldurdu. elli altı yaşını da aştı. E, toplam fonun Sadece getirisi üzerinden yüzde beş stopaj öder. Yani ana paradan vergi kesilmez.
Peki.
Getiri üzerinden vergi kesilir.
Peki B E S'e yapılan on yıllık katkı payı sonucu maaş aylık ne kadar olur? Tüm şirketler bu konuda bilgi veremiyor. Toplu para verelim diyorlar. Yani ben biriktiremiyorum, B E S biriktirsin mantığından emekliliğe dönüş ne zaman olacak? Böyle bir hesaplamayı şu anda yapabilme şansınız var mı?
Şimdi bu şöyle bir hesaplama. Diyelim ki kişinin bin lirası var. Hı hı. Bana on iki ay boyunca ne kadar e, taksit taksit verirsin? E, yaklaşık faizin sıfır olduğunu, her şeyin sıfır olduğunu farz edelim. E, ne bileyim e, bin bölü on iki olur. E, kişinin yüz bin lirası var. on iki ayda bunu bana nasıl geri verirsin dediğinde yüz binin on ikiye bölümü şeklinde olur. Yani burada önemli olan meblağdır. Meblağ ne kadar büyük olursa katılımcının e, hak edeceği veya isteyeceği yıllık gelir sigortası veya emeklilik e, maaşı o derece yüksek olur. Yani ne kadar birikim o kadar e, irat.
Peki e, Metin Yüksel şöyle bir şey soruyor. otuz dokuz yaşındayım diyor. on yedi yıl yüzde yirmi beş katkı garanti midir? Devletin katkısı on yedi yıl boyunca sürecek mi?
Bu bir kanun olduğuna göre garantidir.
Peki. Devam ediyoruz. Fon getirilerinin çok az olması nedeniyle üç yıl önce B E S'ten çıkmıştım. yirmi iki bin e, ödemiştim. üç bin lira stopaj civarında kesildi ama başvuruma rağmen iade daha olmadı. Bu konuda gelişmeleri nereden takip edebiliriz? Vergi dairesine başvuru yapmıştım. Şu an tekrar B E S'e girdim. Levent Öztürk sorar.
Evet. Şimdi fon getirilerinin düşük olduğuna çok katılmıyorum. Biraz önce ben e, kendi görev yaptığım şirketimin bireysel emeklilik fon getirilerinden bahsettim. E, bunlar e, enflasyonun bir hayli üzerinde. E, bireysel emeklilik fonları diğer yatırım enstrümanları gibidir. Eğer kişi bireysel emeklilik fonu değil de geçen sene Ocak ayında dolar alsaydı acaba getirisi ne olurdu? Euro alsaydı acaba getirisi ne olurdu? Bankaya e, mevduata para yatırsaydı acaba getirisi ne olurdu? E, ki e, gerçekleşen rakamlardan görüyoruz ki bireysel emeklilik fonlarının getirisi e, bunların üzerinde olmuştur. Ayrıca bu yüzde yirmi beş devlet katkı payı zaten baştan kişi yüzde yirmi beş kazanıyor. Hı hı. Olaya böyle bakmak lazım.
Peki. Bir izleyicimiz şunu soruyor. Ee, devletin katkısını bir seferde alabilir miyim? Mesela on bin T L yatırıp iki bin beş yüz T L'yi bir seferde almak mümkün mü? Bunu alabilmek için bu katkının ne kadar süre hesapta kalması lazım diye soruyor Kayacan Bey. Buyurun.
Evet, baştan da söylediğim gibi bir Ocak iki bin on üç itibariyle devlet katkı payı sistemi başlamıştır.
Hı hı.
Katılımcı bir Ocak iki bin on üçte on bin lira yatırdığı takdirde devlet de bunun adına iki bin beş yüz lira katkı payı desteğinde bulunur.
Hı hı.
Katılımcı on iki bin lira yatırdıysa devlet de bunun adına yüzde yirmi beşi olan üç bin lira katkı payı desteğinde bulunur. Ha, kişi bunu e, iki bin on üç senesinin Aralık ayında öderse Aralık ayında devlet katkı payını hak eder. Ama e, ne kadar önce para yatırırsa, ne kadar önce devlet katkı payını hak ederse e, sürenin sonunda o kadar yüksek nemadan faydalanır.
Ne kadar süre kaldı arkadaşlar? Bir dakika, çok kısa bir cevap rica edeceğim Recep Bey. Yaklaşık sekiz yıldır B E S sistemindeyim. Maaşımızı ay başında peşin alıyoruz. İşverenimiz bir Ocak'ta maaşımızı yatırdı ancak otuz bir Aralık iki bin on ikide B E S primimizi yatırmış. Düzeltme şansımız var mı?
Yok.
Yok, artık gitti.
O gitti.
O bir de geçmiş sisteme yönelikti zaten, değil mi artık?
Geçtiğimiz e, iki bin on iki yılı vergi e, avantaj sisteminden bu katılımcımız faydalanabilir.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyoruz Recep Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet efendim, Ergo Emeklilik ve Hayat Genel Müdürü Recep Akkaya bugün bizlerle birlikteydi ve sizden gelen e, sorulara süremiz el verdiğince cevaplandırdı. Sorular çok ama yarın e, biz tekrardan aynı konuyla e, karşınızda olacağız. E, Garanti Emeklilik Genel Müdürü Cemal Onaran bizlerle birlikte olacak ve hem bugünkü e, cevaplandıramadığınız sorularınızı cevaplandıracak hem de yarın gelecek olan sorularınızı cevaplandıracak. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.
Türkiye Sigorta Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.
Merva Ulusoy, Bloomberg H T'de. Merva Ulusoy, iş dünyasının önde gelen isimlerini ağırlıyor, deneyim.